Badem. Badem çok mu sevindin? Oy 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 bademim bademim ya. Gel gel babasının gülü gel. Ay biz çok sevindik. Ay biz çok sevindik. Biz çok sevindik. Tamam kurban olurum gel. Gel annem gel gel gel. Badem dur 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 dur. Tamam gel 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 gel. Evet evet evet. Evet evet gel. Tamam dur açayım ben sana. Oy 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 oy. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Oy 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 oy. Çok mu seviyorsun beni? Ben de seni çok seviyorum. Tamam getirdim getirdim. Mama getirdim evet. Hem de bir sürü getirdim. Dur dur et getirdim sana dur. Tamam badem ama şımarmak yok. Dur. Dur badem dur. Badem dur. Dur. Dur tamam. Tamam dur getirdim oğlum getirdim getirdim. La dur dur. Bak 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 bak. Badem. Oğlum ne yapıyorsun sen? Gel. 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 Tamam. Ay ay ay. Arkadaşlar herkese merhaba. Badem yarın şeye gidiyor. Ankara'ya gidiyor. Bu anlamda Vanessa Hanım, Songül abla, İshak Bey sizlere sonsuz teşekkür ediyoruz. Ağrı'daki sokak hayvanlarına destek olduğunuz için minnettarız. Yarın iki tane de kedimiz gidecek Ankara'ya. Şimdi geldim Badem'in son pansumanını yapacağım bugün. Ben yapıyorum 2 gündür, 3 gündür. Et getirdim Badem'ime. Etini yesin benim güzel oğlum. Yarın Ankara'ya gideceğiz. Değil mi Badem'im? Hayır hayır yaralı yaralı. Yaralı köpek yaralı. Çocuklar gelmiş diyor ki köpeği sevebilir mi? Sevemezsiniz çünkü bu yaralı. Dur bakayım açayım. Dur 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 dur. Açın kapıyı açın. Gel Badem gel. Gel. Hele şunu tutun ben önce bir Badem'i biraz seveyim. Badem gel. Şu videoyu bir çekin. Kapatın kapıyı köpek çıkacak. Badem gel. Badem gel. Gel. He, şunu bir tutsana canım benim. Gel Badem gel. Gel. Gel benim güzel çocuğum gel. Aferin.
Abi kangal mı?
Oğlum yok ne kangalı sokak köpeğidir yavrum. Bunu yarın Ankara'ya göndereceğiz. Ye bakalım. Tamam ye, ye benim oğluşum ye. Dur bir tane daha açayım ben bademime.
Adı Badem mi?
He adı Badem. Ye bakalım. Aferin benim güzel çocuğum.
Erol abi sen çok köpek sevmişsin.
Dur. Ben kedileri, köpekleri, hayvanları Öyle mi?
Ben de çok severim abi. Bizim iş yerinde de var.
Aferin. Dur bakayım Badem, dur dur dur. Dur tamam, bak bıraktım buraya. Bak bak Badem Badem. Tamam. Şimdi benim oğluşum. Benim güzel oğlum. Tamam, doydun mu? Gel şimdi sana biraz da su bırakayım. Hani suyun nerede senin? Oğlum senin. Hah. Allah Allah. Badem, nereye bırakmışsın suyunu? Bak buraya bırakmışsın. Saklama saklama. Gel. Gel. Gel Badem. Gel. Aferin. Şimdi gel bakalım. Baba biraz da seni sevsin Badem. Gel. Gel. Gel gel gel. Buyur buyur. Kaldır bakayım.
Abi, o kafasındaki ne için?
Yaralıdır. Ayağı yaralıydı. Bak tedavi ettim onu. Tedavi ettim. Yarın Ankara'ya gidecek benim oğluşum. Benim oğluşum. Heh, tamam, kapatabilirsin videoyu. Teşekkür ederim.